Mesnevi ve Şerhi.
Efendim merhabalar. Hazreti Mevlana birinci ciltte üç yüz on ikinci beyitte gerçek Allah dostlarının vasıflarını, özelliklerini söylüyorum. Bu vasıflarını, Allah dostlarının özelliklerini aklında tut. Olur ki sen de hizmet vesilesiyle bir şekilde o Allah dostlarından biriyle tanışmış olursun, bir araya gelmiş olursun. Onların manevi hüviyetlerinden, manevi kişiliklerinden zevk edersin buyurmuşlardı. Söz buraya gelince Hazreti Pir daha evvelde bu sohbetimizde sık sık geçtiği üzere tasavvuf yolunun haramilerinden bahsetmeyi uygun gördüler. Evet, hele ki son yirmi yıldır, otuz yıldır bizim memleketimizde ve dünyada tasavvuf çok afilli, çok janjanlı, çok aranılan, istenilen, merak edilen bir konu oldu. Böyle olunca aziz dinleyenler, enformasyon dünyası da, ortalık da hikmetten, mutasavvıftan geçilmez bir hale geldi. Bu işin en büyük tehlikelerinden biriyle biz bugün yüz yüzeyiz. İşte Cenab-ı Pir, Hazreti Pir-i Destgir üç yüz on üçüncü beyitten itibaren bu haramilerden bahsedecekler. Diyorlar ki Hazreti Mevlana, madem ki insan yüzlü birçok şeytan vardır, o halde her ele el vermek, yani intisap ve biat etmek caiz değildir. Her dilbere dil verme ki yolun sarpa uğratır. Niyazi Mısri Hazretleri böyle buyurmuşlar. Her gönül çalana, gönül çelene gönlünü bırakma. Sonra senin yolunu sarp bir vadiye sokar. Seni zorluğa atar. Nitekim mürşidi kamil olanın işi gayet asan olur denilmesi de işte bu sebepledir aziz dinleyenler. Kişinin mürşidi kamil olursa, hak ve hakikat ehli olursa, marifetullah'la, muhabbetullah'la, ihlasla, imanla, ihsanla, samimiyetle dolu olursa, o kişinin manevi yolculuğu da kolay olur.
İnsan yüzlü çünkü birçok şeytan vardır. O yüzden insanın her bulduğu eli öpmemesi lazım. Her önüne gelen sakallıyı dede bilmemesi lazım. Dikkat etmesi lazım. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in son surelerinden Nas suresinde beşinci ve altıncı ayeti kerimede اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ buyurulmaktadır. Gerek cinlerden gerek insanlardan olsun, insanların göğüslerine daima vesvese veren şeytan kılıklı varlıklar vardır. Bunlar, bu türden vesvas kimseler, şeytan karakterli kimseler, insanları aldatmak için, kandırmak için pek çok numara yaparlar. üç yüz on dördüncü beytte Mevlana Hazretleri buna değinerek diyorlar ki, çünkü kuşu aldatıp tutmak için avcı ıslık çalar ve kuş gibi ötmeye çalışır. Efendim, bazı kuşları avlamanın yolu, o kuşun dişisini ya da erkeğini ses olarak taklit etmekten geçer. Evet, avcı bir kuşu avlamak istediğinde, yani onu kafeslemek istediğinde o cins kuşun dişisini taklit eder. O sesi duyan erkek kuş zanneder ki o duyduğu ses dişi kuşa aittir. Hemen o sesin geldiği yöne doğru uçar, kanatlanır ama sesin geldiği yönde gerçekten kendisini bekleyen bir kuş yoktur. Bir avcı vardır. üç yüz on beşinci beytte Cenab-ı Pir buna şöyle değiniyor. O kuş hem cinsinin sesini işitince havadan iner ve tuzağa tutulur. Efendim, bildiğiniz üzere kuş mevsiminde bazı kimseler dikselerini, ökselerini yerleştirirler. Kapancalarını, tuzaklarını kurarlar. Bir kenara çekilirler. Kuşların geçmesini beklerler. Kuşlar geçerken de saka kuşu gibi, iskete kuşu gibi, florya kuşu gibi ötmeye uğraşırlar. O sese aldanıp da kümeden inen kuşlar ökseye yapışırlar, kapancaya tutulurlar, tuzağa düşerler. İşte gerçekten şeyh olmadıkları halde, insanı kamil olmadıkları halde, O kisveye, o kıyafete girip de irşat davasına kalkışanlar, bir takım saf dilleri yakalamaya çalışmış insan avcılarıdır. Dikseler, ökseler, kapancalar, tuzaklar, ıslıklar, nasıl kuşbazların av aletleri ise taçlar, hırkalar, kemerler, tesbihler, efendim hikmetler, bazı tasavvufi metinler ve kitaplar da müteşeyhlerin, şeyh taslaklarının, kopyalarının av aletleridir. Bu meyanda Yunus Emre Hazretleri diyorlar ki, dervişlik olaydı tac ile hırka, biz dahi alurduk otuza kırka. Kuşbazın ıslığını kuş zanneden zavallı bir kuş, onu dinlemek için nasıl tuzağa yakalanırsa, Evliyaullah'ın kelamını işitmek için bunların yanına gelen saf kimseler de tuzaklarına tutulup kalırlar. Hazreti Mevlana üç yüz on altıncı beytte şöyle buyuruyor. Alçak bir herif bir takım saf kimseleri kandırmak için dervişlerin kelimelerini, sözlerini çalar. Evet, alçak bir adam tasavvuf bahsini bu yolu istismar etmek isteyen bir kimse, dervişlerin, gerçek hakikat ehlinin sözlerini, hikmetlerini, kelimelerini çalar. Yani ezber eder kendisine. Onları kendi malı imiş gibi satar. Yani halinin ve makamının ifadesi olmayan bazı beyanları benimser. Kendi sözüymüş gibi satmaya, onlar vasıtasıyla evliyalık taslamaya kalkışır. Bazı kalbi saf kimseleri aldatma yoluna gider. Evet, bugün modern dünyada en çok karşılaştığımız handikaplardan biri de budur aziz dinleyenler. Modernleşmeyle beraber kitabın, yazının, bilginin ve hikmetin resmedileceği, aktarılacağı kaynağın çoğalmasıyla beraber ortalık şeyhten, dervişten, mutasavvıftan, salikten geçilmez oldu. Tasavvufun belki de en büyük handikaplarından biri budur. Bu işin meraklısının, ilgilisinin çok olması istismarı da beraberinde getirir. Hatta iş o hale geldi ki değerli dinleyenler, filan tariktenim, filan şeyhe bağlıyım ama Müslüman değilim diyen tipler ortaya çıktı.
Efendim ben filan tariktenim, filan efendiye bağlıyım ama namaz kılmıyorum, namaz bence gerekli değil diyen tipler ortaya çıktı. Ben filan yolun yolcusuyum, Feşmekan Efendi ile beraberim ama bu tevhid nasıl bir şey, halen daha akıl erdiremedim, ne gerek var, ahiret nasıl mümkün oluyor diyen tipler ortaya çıktı. İşte bu tiplerin ortaya çıkması, bizim toplum olarak her sakallıya, her sarıklıya, her cübbeliye, efendime söyleyeyim, her ağzı laf yapana, hikmet satana aldanmamızdan kaynaklanır. Her keramet diye gördüğümüz olağanüstü harikulade hale aldanmamızdan kaynaklanır. Oysa bu işin hakikati büyüklerin buyurduğu gibi değerli dinleyenler, istikamet sahibi olmaktır. Ve elbette Hazreti Mevlana'nın biraz evvel buyurdukları gibi hakikat ehli yüzünden, sözünden, gözünden, halinden bellidir. Onların vasıfları, hakikat ehlinin vasıfları hem Kur'an'da hem hadiste hem de birçok kelam-ı kibarda anlatılmış, aktarılmıştır. Müslüman insanların, muvahhidlerin, tasavvufa ilgili ve meraklı insanların bu konuda uyanık olmaları icap eder. Mesela eski mutasavvıfların kabulüne göre tarikate davet haramdır, şeriata davet helaldir ve gereklidir. Çünkü tarikat meşreben bir şeydir. Özel bir yol, özel bir gidiştir ve dinin emir ve yasaklarını daha derinden, yakından anlamak işidir. Ayetleri, hadis-i şerifleri hakkıyla ve derinden derine yaşamak ızdırabıdır. Tasavvuf başka bir şey değildir. Hal böyle olunca değerli dinleyenler, kimsenin bir başka kimseyi özel bir yola çağırmak hakkı yoktur. Oysa şeriat-ı Muhammediye, yani dini İslam, İslam dini umumi bir yoldur. Bütün insanlar buna çağrılabilir ve bu çağrının gerçek sahibi de Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir.
Bir insan bir başka insanı tarikat sohbetine, tarikatine çağırıyorsa ondan evvela tereddüt etmek bizim hakkımızdır. O yüzden bir tarikate, hususi bir yola çağrı duyulduğunda biraz mütedeyyin, biraz temkinli yaklaşmak icap eder. Nitekim üç yüz on yedinci beytte Hazreti Mevlana, Kaori merdan, mertlerin işi, adamların işi, gerçek erlerin işi, sözü parlak ve sıcaktır. Alçakların işi ise hile ve hayasızlıktır buyuruyor. Onlar dilenmek için yünden aslan yaparlar. Müseylemetül Kezzab'a da haşa Ahmet lakabını takarlar. Efendim bu beyitte geçen dilenmek için yünden aslan yapmak, malumunuz olduğu üzere aslında bir halk eğlencesidir. Koyun postundan, keçi postundan bazı insanlar kılık değiştirirler. Bir düğünde, bir dernekte, bir eğlencede hem insanları eğlendirirler, gah aslan kılığına girip onları korkuturlar, gah deve kılığına girip bazı oyunlar yaparlar ama esas maksatları şaklabanlıktır. İşte bu tasavvuf yolunun yol kesicisi olan müteşeyhler, şeyhmiş gibi görünen kimseler, İnsanları aldatmak için kendilerine yünden arslan yaparlar. Oysa onların arslanlığı gerçek değildir. Bir kibritle yanıp yok olacak basit yünden ibarettir. Nitekim bu adamlar Müseylemetül Kezzab'a da utanmadan Ahmet lakabını takarlar. üç yüz on dokuzuncu beytte Hazreti Mevlana Müseylemetül Kezzab ismini tekrar geçiriyorlar. O da şöyledir. Halbuki Müseylime'nin lakabı Kezzab, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın lakabı da Serveri Ulul Elbab olarak kalmıştır. Evet, Müseylime, Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dünyadaki ömürlerinin son zamanında yine Arap Yarımadası'nda e, ortaya çıkmış bir yalancı, sahte peygamberdir. Evet, Yemame'de oturan Beni Hanife kabilesine mensup, gerçek ismi Müseyleme bin Habib'tir. Nitekim bu yalancı peygamber Vahşi'nin eliyle öldürülmüş, cehenneme yuvarlanıp gitmiştir. Hazreti Ebubekir zamanındaki birkaç küçük savaştan sonra İslam dünyası bu Müseylemetül Kezzab adlı beladan kurtulmuştur. Hazreti Mevlana gerçeklikleri, hakikatleri olmadığı halde kendilerini peygamber gibi, şeyh gibi gösteren kimselerin yalancı peygamber Müseylemetül Kezzab'a benzediğini ve dünya durdukça onların kezzap yani yalancı olarak anılacağını belirtiyor. Oysa hakikati olan, işin hakikatini yaşayan ve bilen ve bu yolun ve bütün manevi ve maddi varlığımızın gerçek sebebi olan, sultanı olan Muhammed Mustafa ve onun yolundakiler de Server-i Ulul Elbab olarak vasıflandırılırlar. Bu Server-i Ulul Elbab, iyilik sahibi, hayır sahibi kimselerin sultanı anlamına gelir. İşte Hazreti Mevlana sahtekarla gerçek mutasavvıfın farklarını ortaya koyduktan ve böylece örneklendirdikten sonra şimdi üç yüz yirminci beytte buyuruyorlar ki, şarab-ı ilahinin mührü halis misktir. Malum olan şarabın sonu ise azaptır. Efendim, hakikat ehli وَسَكَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا tahura ayeti kerimesinde buyrulan şaraptan içerler. Onların şarabının üzüm suyuyla, anasonla, şunla, otla, bitkiyle, kimyayla ilgisi yoktur. Onlar Hakk'ın ilminin, marifetinin ve aşkının sarhoşudurlar. Onlar o ilahi şaraptan içmişlerdir ve o ilahi şarabın mührü halis misktir, tertemizdir. Ona önünden, ardından ve sağından ve solundan şeytan ve batıl yaklaşamaz. Oysa dünyada insanları kandırmak için şeyh gibi geçinen üçkağıtçıların, müteşeyhlerin, zavallı tezgahtarların içtikleri ise sonu azap olan bir şaraptır. O şarap kötülükten ve pislikten doğar. Cenab-ı Mevlana söz buraya gelince bu iki grup insanın farkını anlatmak bahsine gelince şimdi Mesnevi'nin birinci cildindeki ikinci büyük hikayeye başlayacaklar. Kendi milletine ve mezhebine çok çok bağlandığı için ilk muvahhid Hristiyanları İsa'ya inanan kimseleri öldüren Yahudi padişahının hikayesi.
Mesnevi ve Şerhi.